Evet, şimdi üçüncü yolumuzu öğreniyoruz ve bu üçüncü yol bizlerin günlük hayatında da kullandığı en kullanışlı yoldur aslında. Başlığımızı üçüncü yol kısa yol diye yazalım. Başlığımız kısa yol. Burada hiç onluk ve birliklerini ayırmayız. Onluk veya birlik yazmayız üstlerine. Sadece işlemleri sayıları kullanarak yaparız. Yani herkes bir baksın buraya, daha sonra izin vereyim yazasınız. Bir bakın, anlatalım. Ondan sonra izin vereceğim yazmanız için. Mesela 72 sayısı ile 9 sayısını toplayacağım. Onluk ve birliklerini ayırmama gerek yok. Ne yapacağım? 2 ile 9'u toplayacağım. Altına yazacağım.
11.
11. Yazdım altına ama burada böyle bir karışıklık olmasını istemiyorum. 11 yazarken bu onluğu buradan sileceğim. Fırtına alacak, onu götürsün yukarıya. Elde olarak. Bir elde, 7 onluk da burada. Burası da 7 bir daha 8 edecek. Ve cevabımı 81 olarak bulacağım. Bir tane daha yapalım aynı şekilde. 68 sayısı ile 9 sayısını topluyoruz bu kez. 8 ile 9'u toplayacağım. Önce ne yaparım her zaman? Birler basamağını toplarım. 8 ile 9'u topladığımda cevap kaç olur Ayşe?
17.
17 olur. O zaman 17 dedim değil mi? 17'yi böyle bir kafamda düşüneyim. 7 birliktir. O zaman 7'yi birliklere yazdım. Bir onluktur. Biri hiç buraya yazmadan direkt elde kısmına yazdım ve ikisini toplayıp buraya cevabı yazdım.
70.
Cevabım 77.
Öğretmenim yazalım mı?
Birkaç tane daha yapayım. Ondan sonra yazmanız için izin vereceğim.
Öğretmenim de biraz bana
Tamam İsmet. 67 ile 8 sayısını topluyoruz bu kez. Kim söylemek ister bana? Demir Taşkent.
7 ile 8'i topladığımızda 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Evet. 15 eder. O zaman buraya 15'i düşündüm aklımdan 1 ve 5'tir değil mi? 1 onluk 5 birlik. Birliğini buraya yazdım. 5 birlik. Aklımdaki onluk hemen fırtına çıktı oldu. Götürdü onu buraya.
Ve 75.
Elde oldu bu. 75 oldu. Aferin size.
Yapamadım.
Bir sonrakini kim yapsın?
Öğretmenim ben hiç söylemedim.
Parmak kaldırın, söz hakkı vereyim. Fatma.
6 ile 4 topladım.
Evet. Kaç eder?
10.
10'du değil mi? 10'u aklımda tuttum. 10'da kaç onluk kaç birlik var?
Bir onluk, sıfır birlik.
Bir onluk sıfır birlik. O zaman sıfırı birliklere yazdım. Bir onluk elde olarak buraya gitti. Ne yapacağım? 8 bir daha.
Toplayacağım.
9. Cevabı buraya yazdım. Cevabım 90.
Evet.
Şimdi bir sonrakinde Demir Aslan yapsın bize.
Evet.
75 sayısı ile 8 topluyoruz bu kez. Hadi Demir Aslan söyle bakalım ne yapacağız?
8'e 5 toplayacağız.
Evet, kaç eder?
9, 10, 11, 12, 13 eder.
13 eder. O zaman 13 dediğimde hiçbir yere yazmama gerek yok bile. 13 olduğu için 3 birlik buraya yazdım. 10 bir onluk olduğu için buraya geldim. Elde yaptım bunu. Şimdi de onlukları toplayacağım. Kaç eder onluklar? Arel?
8 eder.
8 eder. Cevabım 83.
Yani 83.
Evet, şimdi yazacaklarımı kendiniz yapıyorsunuz.
Bunları yapalım.
Bunları yapın sonra şimdi yapacaklarımı yapın.
8'i
Kontrol edeceğim ben.
25 8
Çekiliyorum. Bunu da yazdım ve çekildim. Şimdi cevaplarını kendiniz yapıyorsunuz.
Ama benim bir tane